Şu şeylerin vidalarını sık.
Evet, Passat B altı Ankara'dan gelen aracımız. Aracımıza Kayra ayna sinyali, Amerikan modlu, araç içi ambiyansımız, ışıklı vites topuzu, ışıklı nikelajlı kalorifer ızgaralarımız, arka kalorifer ızgaramız, çakmak kapağımız. Evet, ambiyansımızın burada düğmesi var. Buradan modlarımızı değiştirebiliyoruz.
Koksun canım, o şey değil de zaten.
Ambiyansımızı telefondan da kumanda edebiliyoruz.
Ben zaten oynamam öyle Cengiz. Tek renk yaparım, devam ederim kardeş.
Ya, aynen, sıkıntı yok.
Onu içeriden de değiştirebiliyoruz ya. O güzel.
Hmm. Böyle kayalar mayalar baksana, güzel ya.
Evet.
Çok güzel duruyor yani.
Aynen. Bir de arabanın şeyi güzel. Aerodinamiği güzel. Ön böyle geliyor.
Hmm.
Evet sayın abim, nasıl oldu aracımız?
Vallahi kardeşim ellerinize sağlık. Geldiğimize değdi. Elleriniz dert görmesin. İnşallah bundan sonra daha farklı serüvenlerde buluşuruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim benim.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Eyvallah, sağ olasın.